Öncelikle sofraya oturmadan önce ellerimizi güzelce yıkamamız gerekiyor bol sabunla ve bol suyla. Zaten şöyle bir şey var, temizlik imandandır diye bir sözümüz vardır. Ve bunun ardından sofraya otururuz ve Euzu Besmele çekeriz ve yemeğe başlarız. Şunu unutmayın, tam doymadan sofradan kalkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve sofranın ortasında da yani yemek yerken dua etmeniz gerekiyor. Bu duayı nasıl yapabilirsiniz? Fatiha okuduktan sonra hemen ardına istediğiniz, gönlünüzden ne geçiyorsa dualar edebilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Allah'ım bize verdiğin nimetlerden dolayı sana şükrederiz gibisinden dualar edebiliriz. Şimdi yemeğimiz bitti farz ediyoruz. Sofradan kalkmadan önce elhamdülillah diyoruz ve gidiyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Yemek yerken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır. 3 beyazdan uzak durun. Un, tuz ve şeker. Bu un, tuz ve şekere kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Demekle beraber benim videom son buluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videolarımı benim kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. İstediğiniz dua, sureleri ve konuları yorumlarımda bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ben konuları yorumlarımda bekliyorum diyorum ama aslında yorumlarım kapalı oluyor. Ben yorumlarımı kapatmıyorum. YouTube'un kendisi kapatıyor. Ben elimden geldiğince ama yorumları açmaya çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.